Merhabalar arkadaşlar. Dördüncü konumuz olan iş, güç, enerji konusundan bahsedeceğim bugün sizlere. İş nedir? Öncelikle buradan başlayacağım. Bir kuvvet cisme yol aldırabiliyorsa iş yapmış olur. İş skaler midir, vektörel midir diye bir soru gelir karşımıza. Skaler büyüklüklerimiz bizim yön artı sayı ile ifade edebildiğimiz büyüklüklerimizdir. Vektörel büyüklükler ise sadece yönle ifade edebildiğimiz kısımda. İşte belirli bir sayı kullandığımız için iş skaler bir büyüklüktür. Fizikte işin yapılabilmesi için üç şartın gerekmesi, üç şartın gerçekleşmesi gerekiyor. Birincisi, cisme kuvvet uygulanmalıdır belirli bir iş yapabilmesi için. İkincisi, kuvvet cismi hareket ettirmelidir. Yani yol almalıdır. Üçüncüsü ise kuvvetle aldığı yol aynı doğrultuda olmalıdır. İş sayılabilecek durumlar, iş sayılamayacak durumlar vardır. Birincisi, yatay bir zemindeki sandalyeyi hareket ettirebilmek için belirli bir kuvvet uygularız ve uyguladığımız kuvvet sonucunda iş yapmış oluruz. Çocuğun duvarı itmesi. Duvarı ittiğimiz zaman belirli bir kuvvet uyguluyoruz ama duvarın hareketi söz konusu olmadığı için belirli bir iş yapmış olmuyoruz. Halteri yerden kaldırmak yer çekimine karşı yapılan iştir. Büyük bir eşyayı ittiği halde hareket ettirememesi, biraz önce de söylediğim gibi belirli bir yük, kuvvet uygulandığı halde cismin hareket etmemesi sonucu iş sayılmayacak durumlar arasına girmektedir. Merdiven basamaklarını çıkmak iş sayılabilecek durumlar. Düz bir yolda sabit hızla ilerleyen araba iş sayılır çünkü hızımız sabit. Sabit bir hızla ilerlersek iş sayılamayacak durumlardır. Bir paketi yerden alıp kaldırmak iş yaptığımız anlamına gelir. Çünkü belirli bir yer değiştirme vardır. Yatay bir düzlemde ağır bir yükü taşıyarak yürümek. Uçağın havalandırılması aynı şekilde iş sayılabilecek durumdur. Oysa ki aynı yükseklikte, yükseklikte sabit hızda. Burada arkadaşlar sabit hızlı gördüğünüz kısımlarda hareket ettiremediğimiz için iş sayılamayacak durumlardır. Yayın sıkışması da yine iş sayılabilecek durumlar arasındadır. Hareket doğrultusuna dik olan kuvvetler iş yapmaz. Burada F üç kuvvetimiz hareket doğrultusuna dik olabilecek kuvvetler olduğu için iş yapmamış olacak. Burada diyor ki bize işin hesaplanması nasıl bulursunuz? Belirli bir formül var işin. İş W ile gösteriliyor. F kuvvet, X'de aldığımız yol. İş eşittir kuvvet çarpı yolla işin hesaplaması yapılır. Kuvvetin büyüklüğü ile cismin aldığı yol çarpılır. Joule iş birimidir. J ile gösterilir. Bir joule bir Newton'luk kuvvet uygulanarak cismin bir milim yol alması sırasında yapılan iştir. Birim tablosunu şu şekilde verdim sizlere. İşin birimi, kuvveti ve yol olarak verdik.
Birim zamanda yapılan iş miktarına güç deniyor. Gücün sembolü ise P harfiyle gösteriliyor. Güç skaler bir büyüklüktür. Birimi watt'tır. Gücün formülü bulunurken güç eşittir yapılan iş bölü geçen süre olarak buluyoruz. Birim tablosu yine gücün birimi watt'tır, işin birimi J, sürede saniye olarak gösteriliyor. Burada bazı güç birimlerini verdim sizlere. bir kilowattı en çok kullanıyorsunuz sorularda. bir kilowatt bin watt'tır. Bir saniye, bir araç bir saniyede bir jüllük iş yapıyorsa aracın gücü bir watt'tır. Burada belirli araçlarımız verildi ve güçleri var. Verim ise elde edilen, yani alınan enerji bölü harcanan enerjidir. Enerji iş yapabilme yeteneğidir. İş enerji değişimi olduğundan enerji de iş yapabilme olan J harfi ile gösterilir, ifade edilir. Enerji de skaler bir büyüklüktür. Neden? Çünkü belirli bir sayı ve belirli bir e, miktar olarak ifade ettiğimiz için skaler büyüklükler arasına girer. Enerji işe dönüşebilir, iş de enerjiye dönüşebilir. Mesela örnek olarak ellerin birbirine sürtünmesi. Ne oldu burada? Bir ısı enerjisi çıktı karşımıza, değil mi? İkincisinde sıkışan bir yay iş yapıyor, potansiyel enerji. Üçüncüsünde topa vurmak isteyen bir kişi topa vurmak iş enerjisi oluyor. Belirli bir yükseklik, belirli bir enerji hareket ettiği için kinetik enerjiyle devam ediyor. Enerji çeşitlerimiz kimyasal enerji, elektromanyetik enerji. Kimyasal enerji maddelerde depolanmış enerjidir. Bu enerji madde ile başka bir madde etkileştiği zaman kimyasal değişim oluşması sırasında açığa çıkan enerjidir. Genellikle arkadaşlar yakıtlardaki enerjiler, besinlerdeki enerjiler kimyasal enerjilerdir. Elektromanyetik enerjiler ise hareket halindeki elektrik yüklerinin sahip olduğu enerjilerdir. Evlerdeki elektrik enerjisinin kaynağı ışık, X ışınları, radyo ışınları, dalgalar. Üçüncüsü nükleer enerji. Nükleer enerji dediğim şey bir atomun çekirdeğinin parçalanması ya da küçük e, çekirdekli atomların çarpışıp birleşmesi sonucunda açığa çıkan enerjidir. Biz buna nükleer enerji diyoruz. Güneş enerjisi, atom bombası gibi. Mekanik enerjide iki tür enerji vardır. Birincisi potansiyel enerji, ikincisi kinetik enerji. Potansiyel enerji, cisimlerin bulundukları durum veya konumlarından dolayı sahip oldukları enerjiye potansiyel enerji denir. Mesela gerilmiş bir yay ya da vurulmuş saat ya da barajlarda biriktirmiş olduğumuz sular ya da gerilmiş ok yayı. Yerden belirli bir yükseklikte bulunan cisimler potansiyel enerjiye girer. Kinetik enerjide ise durum tam tersi, farklı bir şekildedir. Potansiyel enerjide bir cismin bulunduğu konum o cismin potansiyel enerjisini belirler. Belli bir yüksekliğe kadar kaldıran cisimlerin ağırlıklarına karşı yapılan işler, cisme, hız, e, cisme kazandırılan potansiyel enerji işe eşitlenerek hesaplanır. Mesela burada enerji İş olarak verilmiştir. P çarpı E eşittir W demişim burada. Belirli bir e, gücüm var, belirli bir enerjim var. Bunların birbirleriyle çarpışması sonucunda oluşan enerjidir. Kinetik enerji nedir peki? Hareket halindeki cisimlerde arkadaşlar kinetik enerjiyi kullanıyoruz. Hareket halindeki cisimlerin hareketlerinden dolayı sahip oldukları enerjilerdir. Akarsu, hareket halindeki araba, koşan çocuk, dağın tepesine koşan kaya parçası. Kütle ve cismin hızı arttıkça cismin kinetik enerjisi de artar. Kinetik enerji formülüm bir bölü iki m v karedir. M dediğim şey burada kütle. V dediğim şey her zamanki gibi hız. Kinetik enerji formülüm ise bir bölü iki m v kare. M cismin kütlesi kilogramla gösteriliyor. V cismin hızı metre bölü saniye, saniye ile gösterilir. Kinetik enerjinin birimi joule olarak bulunur. Cisimlerin sahip oldukları potansiyel ve kinetik enerjiler birbirlerine dönüşebilirler. Enerji her zaman korunur arkadaşlar. Enerjinin korunumunda önemli bir yasadır. Enerji yoktan var edilemez, var olan enerji de yok edilemez. Enerji dönüşümleri sırasında toplam enerjimiz her zaman için sabittir. Toplam enerjinin sabit olması demek bir tür enerji azalırken başka tür enerjinin artması demektir. Buradaki en önemli bilmeniz gereken kısım enerji her zaman korunur. Ve enerji yoktan var edilemez, var olan bir enerji de yok. Diyor ki bana şekildeki sürtünmesiz bir yolda cisme etkileyen on iki Newton'luk kuvvet bu cisme x yolu boyunca ortalama üç metre bölü saniyelik hız kazandırıyor. Benim güç formülüm neydi? P eşittir V bölü T. W bölü T. W dediğim şey benim yapmış olduğum bir iş. İş nasıl bulunuyordu? F çarpı X ile. F dediğim şey kuvvet, X dediğim şey almış olduğum yol. O zaman formülümde yerine yazıyorum. P eşittir F çarpı V. F'in benim kaç? on iki. V hızım ne kadar? üç. O zaman P eşittir on iki çarpı üçten otuz altı buluyoruz. Geldik bir sonraki soruya. Diyor ki üzerinde dört yüz watt yazan bir motor kırk Newton'luk yükü iki dakikada yirmi dört metre yukarıya çıkartıyorsa bunun verimi nasıl olur? Arkadaşlar potansiyel enerjinin formülü neydi? M G H, değil mi? O zaman yerine yazıyorum. P eşittir M G H bölü T'den. Buradaki M benim neyimdi? Kütlem, G yer çekimi, H da benim yüksekliğim bölü T. Bakın ne yaptım? Kütlemi yerine yazdım. kırk Newton. Çarpı G her zaman genellikle on alınır. Onu yazdım. Çarpı yirmi dört bölü yüz yirmi. Hocam yüz yirmi nereden geldi? Soruda bana ne demiş? iki dakikada. iki dakikayı ne yaptım? Çevirdim. yüz yirmi dakika. Buradan İşlemin sonucunda seksen çıkar arkadaşlar. Sonra oranlıyorum. Benim dört yüz voltta seksen ise yüz voltta ne kadardır? Oran sonucunda yüzde yirmi çıkıyor. İkinci sorumda böyle bir cisim vermiş size. Diyor ki cisim altı metre yol aldığında hızı ne kadar olur? Yine potansiyel enerji formülünden gidiyorum arkadaşlar. Ne yaptım? beş kilogram yerine yazıyorum. Belirli bir hızla çekmiş burada. F netimi yazdım yerine. Kinetik enerji formülünden devam ediyorum. Diyor ki bana e, belirli bir e, cisim altı metre yol aldığına göre demiş. Burada arkadaşlar F dokuz çarpı altıdan elli dört. elli dörtü kinetik enerji formülünden bulacağım. elli dört eşittir bir bölü iki M V kareden. Buradan yüz sekiz eşittir beş diye çıkar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol bol ders çalışın. Tatil olarak değerlendirmeyin bu süreyi. Ne kadar verimli geçirirseniz o kadar güzel sonuçlar alacağız. Hoşçakalın.